Saygıdeğer Başkan, değerli hazırın, hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Efsane Ali yardımcı ol bana, kalk. Gir koluma.
Gelebiliyorsan alalım seni buraya.
Ali yardımcı oluyor bana. Sağ olsun, teşekkür ederim. Değerli dostlar, değerli katılımcılar, sekiz aydır yatakta yatıyorum. Şu anda ayaktayım. Sizi gördüğüme çok şükür ediyorum. Rabbim bana karşınızda olabilme şansını verdiği için Rabbime şükürler olsun. Az önce sevgili Efsane Ali, abi diyor senin türkülerini okuyorlar. Hiç seni onure ettiler mi? Dedim benim onuraya ihtiyacım yok. Üç yaşından beri üstadım kemençenin sesini kısar mısın lütfen? Ben kemençenin sesi için bu durumlara düştüm. Benim sayemde Türkiye'de on beş bin tane kemençe üstadı yetişti. Benim eserlerim. Acaba ben olmasaydım şu sahneye çıkanlar ne çalıp söyleyeceklerdi diye merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz? İşte hani Anadolu'da bir tabir var. Eşek çalıştığı at içindir. Ben çalıştım, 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 besteledim, çaldım, okudum. E çıkıyorlar sahneye, benim türkülerimi okuyorlar. Hiç ismimi de anmıyorlar. Türkülerim ağızlarına bal şeker, ismim zehir geliyor. Şimdi bu efsaneleri de onu diyor bana, abi diyor seni hiç onurize ediyorlar mı? E dedim sen onurize ettin mi? Bana yeter diyor. Şimdi sevgili Onay'ı çok seviyorum. Onay Şahin benim talebem. T R T'de Umut Ayvaz benim talebem. Ekin Uzunlar benim talebem. Tahsin Terzi benim talebem. Talebem, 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 talebem. Yüz binlerce gönüllere taht kurmuşlar. İşte bu garibanın sayesinde. Ama ben felç oldum, şu anda düştüm hepinizin eline. Bana dua edin, iyileşeyim. Daha fazla bir şey diyeyim mi arkadaş? Hasan Başkan bana telefon etti. Abi dedi seni davet ediyorum. Dedim Hasan Başkanım, kendim gelemem ama beni aldırırsan ben geleceğim. Burası benim vakfımdır. Ben bir para karşılığı da buraya gelmedim. Hasan param yok ki para sana vereyim beni davet ettiğin için. <laughs> Ama beni her zaman için davet ettiğin için ben mutluluk duyuyorum. Onure oluyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum. Sağ olun, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Yusuf abi ağzına sağlık.